Ne olur burada?
Bala atın atı. Huysuzlanıp durur. Kaçmaya çalışır.
Alacağım. Sen balaya mı gitmek istersin? Ama Bala seni bırakıp gitti. Üzülmeyesin. Sen de benim atım olursun bundan böyle ha?
Hiç boşuna denemeyesin. Baladan gayrı kimseyi almaz sırtına. Sahibine bağlı.
Bu atın da, ahalinin de balaya olan bağlılığını söküp atarım ben. Öyle bir atarım ki balanın adını dahi unuturlar. Ya sen? Sen Osman'ın yerini doldurabilir misin?
Ben senin gibi sabırsız değilim. Vaktimi beklerim. Vakti gelince Osman yok olacak. Benim devrim başlayacak. Onları öyle bir beylik edeceğim ki Osman'ı hatırlamayacaklar bile.
Ama Osman yaşar. Ya geri dönerse? Ya ettiklerinin hesabını sorarsa?
Ne o? Korkar mısın yoksa?
Ben hiçbir şeyden korkmam İlbay. Ama adımlarımı düşünerek atarım. Osman kafeste zapt edebileceğim bir kurt değil.
Tasa etme hatun. Osman o yoldan geri dönemeyecek. Eğer dönerse onu kendi ellerimle öldüreceğim.